Belediye Meclisimizin 2025 Mayıs ayı toplantısını açıyorum. Şimdi yoklama yaptırıyoruz. İsimleri okutalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nisan ayına ait, toplantımıza ait dağıtılan karar özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bir önergemiz varmış arkadaşlar, okuyalım.
Kurban Bayramı boyunca Hatay genelinde Büyükşehir Belediye'mize ait toplu taşıma hizmetlerinin ücretsiz olarak verilmesi hususunda önergemizin meclis gündemine alınarak gereğinin yapılmasını talep ediyoruz. Mehmet Öntürk, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, Rıfat Sarı, Altınözü Belediye Başkanımız, İbrahim Naci Yapar, Antakya Belediye Başkanımız, Murat Yemcu, Antakya Belediye Başkan Yardımcımız, İbrahim Gül, Belen Belediye Başkanımız, Bekir Altan, Payas Belediye Başkanımız, Ahmet Selman Yumuşak, Reyhanlı Belediye Başkanımız, İbrahim Paç, Kumlu Belediye Başkanımız.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Topaçlı Mahallesi 108 ada 151 parsel nolu taşınmazın Altınözü Belediye Başkanlığı'na bedelsiz devrine dair teklifi.
Burası bizim küçük sanayi sitesi yapacağımız alan arkadaşlar. İnşallah bu ara Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Samandağ, Arsuz, İskenderun, Hassa, Yayladağı'nda Şenköy, Kırıkhan organize sanayi bölgeleri onaylandı. Küçük sanayi bölgeleri bunlar. Bu dağınıklıktan inşallah esnafımızı kurtaracağız. Altınöz ilçemizi de kendi bünyemizde bir arsamız vardı orada. Seçim öncesi de başkanımıza sözümüzdü. Onu bedelsiz olarak hediye ediyoruz. Bir de Antakya'da Mansurlu. Onu da çözdük gibi yani. Hemen hemen tüm ilçelerimiz artık kendi küçük sanayisine kavuşuyor arkadaşlar. Evet, bu onunla ilgili bir madde arkadaşlar. Hayırlı olsun Altınöz'ümüze. Bu ara diğer ilçelerimizin de küçük sanayi siteleri hayırlı olsun. Oylarınıza sunuyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın Arsuz Antakya arasında toplu taşıma hizmeti verilmesi işi için Hatay Büyükşehir Belediyesi Encümeni'ne yetki verilmesine ilişkin alınan Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 13.02.2025 tarihli ve 54 sayılı meclis kararının güncellenerek bahse konu toplu taşıma hizmeti verilmesi işinin belediyemize ait otobüsler tarafından verilmesi şeklinde değiştirilmesine dair teklifi.
Bu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Şimdi 10. madde arkadaşlar, Kardeş şehirle alakası bir konu. Şimdi Dış İlişkiler Başkanlığı'nın Hatay ile Suriye'nin İdlib ve Lazkiye şehirleri arasında dayanışma ve işbirliğinin arttırılması amacıyla İdlib ve Lazkiye ile Hatay'ın kardeş şehir olması ve bu kapsamda ortak hizmet projelerinin yürütülmesi için meclis kararı alınmasına dair bir teklif bu. Bizim arzumuz şu, istiyoruz ki Suriye sınırları içerisinde bir bütünlük içerisinde terörden arındırılmış tüm mezhepleriyle, dinleriyle Hatay'ımız gibi kardeşçe yaşamasın. Bu kapsamda da hem İdlib bölgesinde hem de Lazkiye bölgesinde tüm bilgimizle, birikimizle kardeş, dost Suriye ülkesinin yanında olmak istiyoruz. Bize yakın iller olarak. Bu bununla alakalı. İnşallah buradan hayırlı bir netice çıkar diye ümit ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı Defne Belediye Başkanımız İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimize, Defne Belediyesi çalışanlarımıza ve bizi ağırlamakta hizmet eden değerli kardeşlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Lazkiye yolundan Harbiye'ye kadar olan kısmı bir prestij caddesi olarak Ulaşım Müdürümüz burada mı, daire başkanımız? Bey, Lazkiye yolunun başlangıcından Harbiye'ye kadar, Yayladağ yol göbeğine kadar prestij cadde olarak hemen çizimini yapıyorsun, asfalta başlanmış. İki, Lazkiye kavşağının bitiminden Sinanlı'ya doğru giden o yolu da yapıyoruz. Üç, bu Dursun mu geldiğimiz yolu yapıyoruz. Tamam mı? Dört, bir tane bir paralel yol gördük Harbiye'ye giden.
Esenler Caddesi.
Oranın da kaldırımıyla beraber, tamam mı? Orayı da ayarlıyoruz. Çiziyorsun bunların hepsini, hemen bana getiriyorsun. Kafelerin olduğu yer, kafelerin olduğu caddeyi, o caddeyi de yapıyorsunuz. Tamam mı? Hemen çalışıyorsun. Bunları yapıyoruz. Evet, Defne'mize de hayırlı olsun arkadaşlar. Diğer yatırımlarımız zaten devam ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum.